Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. Şu dakikalarda YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Ben Naime Akbin, başkent Ankara'dan yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı ile birlikte hazırladığımız programda şimdi memleketin sıkıntıları, sorunlarını konuşmak üzere Kayseri'ye gidiyoruz. Karşınızda Saadet Partisi'nden Kayseri İl Başkanımız Sayın Erdal Altun var. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Başkan, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyi yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Naime Hanım. Merhabalar.
Nasılsınız görüşmeyeli? Yani çok sıcak, siyaseten de çok sıcak, hava meteorolojik olarak da çok sıcak bir yaz dönemi geçti. Kayseri'nin yakıcı sıcağı, tozu toprağı, hepsini böyle yan yana konulduğunda nasıl geçirdiniz koca yazı?
Biz yazı çalışarak geçirdik, siyaseten çalışarak geçirdik. Normalde de çalışıyoruz zaten ama önümüzdeki hani yazın sıcağı dediniz ya, kışın da zannedersem siyasette epey ısınacağa benziyoruz gidişata baktığımızda.
Hı hı. Öyle görünüyor. Ne düşünüyorsunuz Başkan Bey?
Ya,
Yani siyaseten hakikaten hani hiç tanık olmadığımız nitelikte gelişmeler yaşanıyor. Ve böyle herkes de kendini bir baskı altında hissediyor. Belki sokaktaki insan hayat gailesiyle mücadele ediyor. Fakirlikle, fukaralıkla, geçim derdiyle bir telaş içinde ama hani bizim gibi sizin gibi siyaseti yakından takip edenler açısından da kaygı büyük. Büyük fotoğrafta siz ne görüyorsunuz? Türkiye nereye gidiyor? Kayseri'den bakınca Ankara'daki siyaset nasıl şekilleniyor? Biraz böyle kendi perspektifinizden anlatabilir misiniz?
şimdi Naime Hanım, öncelikle teşekkür ediyorum. Yani olayın tabii açılımı daha farklı şekilde detaylandırılabilir.
Hı hı.
Cümleler farklı dizayn şekliyle de bu durumu hani aslında şu andaki tam ortak derdimiz nedir? Zülfiyare her şey dokunuyor da biz başımıza ne geleceğini bilmeden cümle kurmaya özen gösteriyoruz şeklinde sizin ifade tarzınız da bu şekilde. Hepimizin bu şekilde. Ben uzun süredir diyorum ki bütün çalışmalarımda, toplantılarımda falan ülkemiz bir Orta Doğu ülkesi oldu. Yani bu uzun süredir böyle. Peki Orta Doğu ülkesiyle normal bir dünya ülkesi arasındaki fark nedir?
Hı hı.
Dünyanın herhangi bir yerindeki ülkeyle Avrupa'yı geçtik. Bir Orta Doğu ülkesi arasındaki fark nedir?
Hı hı.
Şimdi Orta Doğu'da gece yattığınızda sabah neye uyanacağınızdan emin olamazsınız. Bu dünyanın diğer ülkelerinde böyle değildir. Yani bir kanun, nizam vardır, bir şey vardır, bir Kurallar silsilesi vardır. Hiçbir şey olmasa bile toplum reaksiyonu vardır. Buna karşı da adım atılırken biraz daha dikkatli veya temkinli atılır. Orta Doğu ülkesinde akşam yatarsınız, sabah neye uyanacağınızı da bilemezsiniz. Orta Doğu ülkesinde bir tane patron vardır. Bir tane. O ne derse olur. Bütün çalışmalar ona adanır. Bütün izinler ondan alınır. Biz öyleyiz şu anda. Yani benim koskoca kalaklı kulaklı devlet erkanı dediğimiz müsteşardan bakanına kadar hepsi cümlesini kurarken Sayın Cumhurbaşkanımızın tenzipleriyle diyor. Efendim bu halkın tenzibi nerede kaldı? Hani biz demokratik ve hukuk devletiyiz ya. Halkın tenzibi nerede kaldı? Ben şimdi
Ama o da çok önemsenmiyor sanki. Artık yani demokratik olmak veya işte halkın özgür iradesi, hukukun üstünlüğü. Sanki bu iktidar döneminde özellikle son dönemde yaşadığımız konular hani dikkate alındığında pek de kimsenin önemsediği yok gibi görünüyor. Yani iktidar eliyle bakıldığında hani hukuka, yasaya, kanuna, anayasaya riayet etmeyen bir iktidar profili var önümüzde. Anlatabiliyor muyum? Onun için benim kaygım da o tarafta daha yüksek sanki.
tam da öyle zaten. Ama bununla ilgili rahmetli Erbakan hocamızın bir sözü vardı. O tabii şu şekilde söz de bugüne de çok rahat uyarlayabiliriz. Siyaseti önemsemeyen Müslümanları, Müslümanları önemsemeyen siyasetçiler yönetir diye bir sözü vardı. Bugüne aynı şey geçerli. Biz İslami kesim dediğimiz, daha doğrusu biraz daha muhafazakar kesim diye tabir ettiğimiz taraf şu anda faizi savunuyor, yolsuzluğu savunuyor, hırsızlığı savunuyor, arsızlığı savunuyor. Savunmak zorunda kalıyor daha doğrusu. Çünkü savunduğu hükümet bunlarla ilgili herhangi bir çalışma yapmadığı için kendisine de bunu savunmak düşüyor. Dolayısıyla biraz önce sizin söylediğiniz gibi hükümet toplumu artık önemsemiyor. Yani ne demek bu? Hükümetin kim nasıl çalıştığını önemsemeyen insanlarımızı halkının ne düşündüğünü önemsemeyen hükümetler yönetmeye başladı. Hükümet yönetmeye başladı. Şimdi vatandaşımızda bir kriter oluşmadı. Seçim kriteri, seçmen kriteri oluşmadı.
Bunu bir daha tekrar eder misiniz Başkan Bey? Bunun biraz daha anlaşılır olmasını istiyorum. O cümlenizi bir daha tekrar eder misiniz?
Şunu demek istiyorum. Hükümetin ne yaptığını araştırmayan, incelemeyen, buna önem vermeyen, yani doğru yolda gidip gitmediğine önem vermeyen milleti, halkı, halkının ne istediğini, nasıl yaşaması gerektiğini önemsemeyen hükümetler yönetir.
Olayın özü budur. Niye bunu söylüyorum? Bakınız, seçim sandığı önümüze geldiği zaman vatandaşın, nüfusumuzun ciddi bir kesimi ne diyor? Ben reisçiyim diyor. Ya bu memlekette seçim oluyor. Hizmet yarışı için projeler yarışıyor. Kim daha iyi sözünü yerine getirir, kim nasıl hizmet eder onu ölçüp, biçip, tartıp önümüze koyacağız. Ona göre de gidip oy vereceğiz. Ben reisçiyim ne demek ya? Yani diyor ki dünya kıyamet kopsa ben reisten başkasına oy vermem. Çalışmasa da hatırlarsınız literatürümüze yeni girdi. Hani çalsalar da çalışıyorlar.
Hı hı.
Ya <laughs> bu şuna benzer. O zaman yani kendi işletmenizde bir çalışan düşünün, bir personel düşünün ve sürekli sizin ürettiğiniz mallardan da çalıyor. Ama normalde mesaisinde de geliyor. Sabahtan akşama kadar da makinenin başında çalışıyor.
Çalışıyor.
Akşam da giderken de oradan bir Indira Gandhi yapıyor. Haksız yere sizden izinsiz alacağını da alıyor. Siz ona kendi müessesenizde der misiniz? Çalıyor biliyorum ama çalışıyor der misiniz? Demezsiniz. Ama milletin malı söz konusu olduğu zaman çalsalar da çalışıyorlar deyip bu işi hoş gören, ben reisçiyim denen bir kitle var. Bugün Recep Tayyip Erdoğan için, Sayın Cumhurbaşkanı için söylemiyorum bunu. Bu öyle zararlı ki yarın başka biri gelmiş olsa da onun yerine oncu olan insanlardan bu memlekete fayda yok. Biz milletçi olmamız lazım, ulusalcı olmamız lazım. Bizim yeryüzünde bir takım varlığımızı gösterebilmemiz için, bir şeyleri ifade edebilmemiz için konumumuzu iyi değerlendirmemiz lazım. Ben şöyle düşünüyorum, bizim ülkemizle uğraşmaya gerek yok ki reisi ikna et, ülke zaten ikna demektir. Her türlü her şeye bakınız yaşananlara. Şimdi sizin hani aklımıza gelmeyen başımıza geldi demek istediniz programın başında.
Hı hı.
Yani öyle şeyler yaşıyoruz ki aklımıza gelmeyen başımıza geldi.
Hı hı.
Şimdi bu memlekette belediyedeki yolsuzluk ya da hırsızlıklar sadece muhalif olduğu olan belediyelere mi ki has bir durum ki muhalif, şunu hepimiz biliyoruz, muhalif olan belediyelere saniye başından eksik olmayan bir Sayıştay baskısı olmasına rağmen
Müfettişler evet cirit atıyor, odaları var.
yani dolayısıyla bunların hepsi oralarda ofis açmışken muhalif belediyelerde ve gerekli hizmet için gerekli desteği hükümetten alması gereken desteği alamıyor iken, buna rağmen hizmet vermiyor çalışır iken, fakat her ne hikmetse geçen Zannedersem evet Mansur Bey'in konuşmasını dinledim. Mansur Yavaş ne diyor?
Hı hı.
Diyor ki ya rozeti takacaksın ya da kelepçeyi takacaksın diyor. İkisinden birini seç diyor.
Hı hı.
Şimdi bu memlekette biz demokrasiden, seçim güvenliğinden, seçmen aklından nasıl bahsedebiliriz? Bir de öyle bir durum var. Şimdi bunlar tabii ki de acı yanları. Yani efendim siz programın başında dediniz ya, Kayseri'de hizmet durumu nasıl var? Ya artık ya yoldaki çukuru aramıyoruz. İmardaki usulsüzlüğü aramıyoruz. Yani yapılması gerekiyor. Ya bizim mahallemizde okul yok falan filan, buna yanmıyoruz. Ya eğitim bitmiş, ne okulundan bahsediyorsunuz? Yani biz bu konumdayız.
Hı hı.
Ben geçtiğimiz günlerde bir televizyon programında şöyle bir şey dedim. Dedim ki programın moderatörüne bu yaz kiraz yediniz mi dedim. Aynı soruyu size de sorayım. Bu sene yazın
Yok vallahi yemedik. Yok yemedik Sayın Başkan. Vallahi yemedik.
şimdi ya kiraz nedir ki ya, kiraz nedir Allah'ını severseniz? Yani evet, alamaz mıydınız? Kilosu 700-800 liraya kadar çıktı. Tanesi 10 lira diye haberlere girdi, konu oldu. Alamaz mıydınız? Alırdınız da yerdiniz belki, yani bir kilo alırdınız. Fakat kiraz öyle bir kilo yenilecek bir husus değil, bir şey değil ki, bir gıda değil ki. Bu kiraz yiyemedik. Kirazı boş verin. Bu yaz karpuzdan başka bu vatandaş meyve yemedi.
Hiç kimse bir şey yemedi. Evet vallahi öyle.
Şimdi ben bunu söyleyince troller saldırıya başladılar. Aynen tabir şu. Şehit haberleri gelmiyor ya, vatan bölünmüyor ya, siz daha kiraz derdindesiniz. <laughs> Ya Allah aşkına. <laughs> Şimdi konu hani bir karikatür var, mutlaka hatırlarsınız. Çok özür diliyorum. Kıçında donu yok, camdan bakıyor, diyor ki vatan bölünmez, bayrak inmez, vatan bölünmez, ezan dinmez diyor. Yanındaki de diyor ki abi diyor donun yok diyor. Ya boş ver onu diyor. Ezan dinmeyecek ya diyor. Ya biz bu kadar mı gerizekalı olduk yani?
Böyle oldu ama. Yani bu eskiden böyle değildi. Şimdi siz meyve örneğini verince ben de dün bir şok geçirdim. İzmir'de bir işim vardı. Karaağaç tarafından hani bu Karaağaç'ın da kavunu çok meşhurdur ya hani Başkan Bey.
Evet.
Bir tane kavuna 200 lira dediler. Bir kavuna. Şok geçirdim.
Heh.
Yani
Şimdi şöyle bir durum var. Naime Hanım, özür diliyorum.
bu kadar açlıkla
Şimdi o meyve konusuna gelecek olursak, şimdi meselemiz bir kilo kirazı alıp almama, bu sene kiraz yiyip yememe meselesi değil.
evet, değil.
Mesele şu, biliyoruz evet ülkemizde bir don felaketi yaşandı.
Evet değil.
Bütün mahsullü, yani bu bir felakettir, bunu kabul ediyoruz. Fakat şöyle bir şey var, tarım politikamız var, Tarım Bakanımız var, meşhur lafı var. Ne vardı?
Biz ithalatı eleştirirken diyordu ki paramız var ki alıyoruz. Yani size ne?
Hı.
Siz ne konuşuyorsunuz? <laughs> Size laf düşmez bu konuda diyor idi. Demeye getiriyor idi.
Ama bu kadar dış borç.
Ben ya oraya girmiyorum, oraya girmiyorum. Ben de diyorum ki ya memleketi don aldı tamam. Paramız yok mu ya? Kiraz getirseydiniz ya millete dağıtsaydınız, yedirseydiniz yani. Angus getiriyorsunuz. Kiraz getiremediniz mi ya bu memlekete? Ya da ne bileyim şeftali getiremediniz mi?
Ya ya.
160 liradan aşağıya düşmedi fiyatı şeftalinin sezonunda.
Evet, evet.
Sezonunda.
Öyle öyle.
Ya, o yüzden şimdi eleştirdiğimiz mesele şu.
Öyle.
Şu meyveyi yedik ya da yemedik meselesi değil. Mesele şu. Ya bu memlekette tarım politikasında yanlışlık var. Eğitim politikasında yanlışlık var. Sağlık politikasında yanlışlık var. Ekonomi politikasında ciddi bir yanlışlık var. Şimdi bana iyi bir politika söyleyin. Dış politikada yanlışlık var. İç politikada yanlışlık var. İyi bir politika söyleyin ki rahat ettik. Emeklimiz dört gözden ağlıyor. Yani geçinemiyor hakikaten. Ha oyunu gidiyor yine veriyor. O ayrı mesele ama dört gözden ağlıyor. Ben diyorum ki 2002 yılında bunun analizlerini Genel Başkanımız da yapmıştı zaten. 2002 yılında AK Parti iktidara geldiğinde emekli maaşı asgari ücretin %50 üstünde. Bu ne demek? Bugün asgari ücret 22 bin liraysa en düşük emekli maaşı 30 bin lira demektir.
Hı hı.
Emekli maaşından bahsediyoruz. Şimdi günümüze geldiğimizde emekli maaşı asgari ücretin %25 altında. Yani %75'lik bir kayıp var. Bu sorgulanmayacaksa asgari ücretli diyelim. 2002 yılında asgari ücretli bir maaşını aldığı zaman karşılığında 8 tane çeyrek altın alabiliyor iken bugün maaşını aldığı zaman 2 tane çeyrek altın alabiliyor. 6 tane çeyrek altınım nerede diye sormaz iken tüccar sanayici efendim bilmem kaç milyon dolarlık ihracat yaptık. Doğru da senin şimdi 2002 yılında 1 doların eşittir 1,5 TL idi. Şimdi 1 doların eşittir 42 liraya yaklaştı. Tabii ki de sen dersin ki bilmem kaç milyon TL'lik ihracat yaptık dersin. Zaten 42 kat arttı sen. Normalde 2002 yılındaki ciroyu yakalasan da dolar bazında bugün 42 kat artmış olarak karşına geliyor. Enflasyona geldiğimiz zaman enflasyon, bakınız hükümetin yine yanlış politikalarından bir tanesi vatandaşı kendi derdine bıraktı. Marketlerde biz artık fiyatları takip etmiyoruz. Şikayet usulü siteler oluşturuyor devlet. Efendim bir yerde birazcık fiyat oynadıysa şikayet edin de diyor, tepesine çökelim diyor. Ya şunu hiç düşünmüyoruz.
Biz fiyatların stabil olması için şikayetlerimizle durduracağımız bir unsur yok. Bugün gerek market işletmecisinin, gerek tarım çalışanının, gerek sanayicinin giderleriyle alakalı uçsuz bucaksız bir belirsizlik var. Yani sonu belli olmayan bir şey var. Bakınız bugün şirketlere kayyum atanıyor, el konuluyor, TMSF'ye devrolunuyor. Şimdi bununla ilgili de kamuoyuna artık eskisi gibi açıklama da yapılmıyor. Oradan da satılıyor başka birine. Şimdi dış yatırımcı gelmiyor diye şikayet ediyoruz sürekli. Türkiye'ye geldi diyelim, yatırım yapacak ama yarın tüm fabrikalarına çökülüp çökülmeyeceği hususunda bir garantisi yok. Bizim bu
Yani siz aslında bütün bu yaşadığımız sorunların temelinde belirsizliğin olduğunu mu ifade ediyorsunuz? Yani hani devlet aklıyla belli bir rota, belli bir harita, belli bir takvimin olmaması, ertesi gün sabah uyandığımızda ne yaşayacağımızla ilgili bir fikrimizin olmaması, stabil giden bir düzenin de dingilin olmayışı, bu belirsizlik ve ani gelişmeler dolayısıyla hem ekonomik hem sosyal açıdan bu girdabın asıl temel probleminin bunlardan kaynaklandığını düşünüyorsunuz.
çok doğru söylediniz. Aynen de öyle. Şimdi biz hep ekonomiyi konuşuyoruz.
Hı hı,
Hep efendim, hizmetlerin eksikliği veya çıkmaza girmiş kamu kısmını konuşuyoruz.
hı hı.
Öte yandan toplumu ilgilendiren bir hususa gelelim. Bakınız, gün geçmiyor ki haberlere bir kadın cinayeti konu olmasın. Ya da bu artık, evet, bu artık genel ulusal haberlerden çıktı, yerel basın yayın organlarının takip ettiği bir şey.
O çok büyük sorun.
Her şehirde bir günde 2-3 tane intihar vakası söz konusu oluyor. Uyuşturucuyla alakalı toplumu tehdit eden ciddi sayılara ulaşılmış. Bununla ilgili emniyet güçlerinin mücadelesi de var ama onlar mücadelesinin kat ve kat fazlası kadar da toplumda yayılan bir tehlike var. Şimdi biz niye bu hale geldik? Bakınız, üniversite mezunlarımız var, dünya kadar işsiz. Öte yandan sanayicilerimiz var, çalıştıracak eleman bulamıyorlar. Biz bu kör düğüm atılmış gibi kilitlendik kaldık. Yani çözemiyoruz. Bir hani çıkar yolda bulamıyoruz.
Bu küçük yaşlı suçlular, yani bu çocuk suçlularda da çok artış var.
Ama çok güzel.
Onun ileride çok büyük bir problem olacağını düşünüyorum.
Onu da söyle.
Takip ediyor musunuz o konuyu da?
Evet, Adalet Bakanlığı mesela hani yıllar, bu kaç yıldır hükümetler ilk defa küçük yaştaki suçlularla ilgili kanunda düzenleme ihtiyacı duydu. Niye? Çünkü sayılar her geçen gün artıyor. Malumunuz geçtiğimiz günlerde iki tane polisimizi şehit eden 16 yaşında değil.
Onu diyeceğim. Evet ya, ama Başkan Bey eskiden yoktu bunlar.
Şimdi
Yani bu yeni türeyen bir durum. Anlatabiliyor muyum? Yani bundan 20 yıl önce insanlar polis gördüğü zaman korkardı.
Suç işlemekten korkardı. Başına ne geleceğiyle ilgili bir kaygı yaşardı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi cezasızlıktan kaynaklı mıdır nedir bilmiyorum. Yani cüretkarlar, insanlar suç işlesem de yahu göz kameralara kayıtlı kapkaççıyı yakalıyor polis. 2 saat sonra karakolun arka kapısından serbest bırakıyorlar. Yani hani suç işlemekle ilgili de böyle bir rahatlık hali var gençlerde, çocuklarda. Yani bu biraz iktidarın tutumundan da kaynaklanmıyor mu?
Ya mutlaka tabii ceza uygulamalarındaki sıkıntılar elbette bir yerde patlak verecek. Şimdi hükümet bir 15 Temmuz'dan sonra ciddi manada bir operasyonlar silsilesine başladı ve hapishanelerimiz doldu. Onun üzerine bir de pandemi yaşadık. Pandemide de biliyorsunuz birçok izinler ve şartlı tahliyeler söz konusu oldu. Milliyetçi Hareket Partisi bu konuda hiç durmuyor. Sürekli afla ilgili sürekli bir mevzuat taşımaya getiriyor. Hiç şey konuşmuyoruz. Ya biz de hakikaten işlenmiş bir suça, yani bu suçu işlediğimde şöyle bir cezası var ki buradan hiç taviz verilmiyor diye korkutacağımız bir durum yok. Kadın cinayeti diyoruz.
Canım Öcalan bile umut hakkı isteyen bir iktidardan bahsediyoruz yani. Onu bile salmaya razı olduktan sonra yani.
<laughs> Gerçi ben şimdi ne diyeyim, doğru, siz tam konunun finalini söylediniz. Yani bizim bildiğimiz çocuk bebek katili dediğimiz asrın canisi Apo'ya umut hakkı konuşuyor hükümet.
Evet yani.
<laughs> Biz acaba diğer yoldaki sokaklardaki suçlular için ne diyeceğiz? Hani şunu dese yeridir. Ne oldu? Hayırdır, ben 50 bin kişinin katili miyim ya? Ben bir kişiyi katlettim. Ne suçundan bahsediyorsunuz? 50 bin kişiyi katledene umut hakkından bahsediyorsunuz. Ben de umut hakkı istiyorum dese ne diyecek bu yargıçlar acaba?
Yani şimdi o kadar büyük tezatlar var ki anlatabiliyor muyum?
Evet.
Hani belgesi olmayan, ondan sonra ispatlayamadıkları suçlarla belediye başkanları içerideyken Öcalan gibi 50 yıllık 50 bin ailenin evine ateş düşmüş, öyle değil mi? 50 bin şehidin olduğu, işte hani suçsuz günahsız kadınların, çocukların başına gelenler dikkat yani nasıl büyük bir tezat ve bunu insanlar niçin görmüyor? Yani ben onu anlamakta da çok güçlük çekiyorum.
Naime Hanım, bakınız, biz sokaklarda hala şu soruya muhatap kalıyoruz, biliyor musunuz? Bundan önceki dönemde bir altılı masa vardı.
Evet, evet,
Altı siyasi, farklı siyasi görüşe ait parti birlikte bir mücadele ortaya koydular.
evet. Kötü mü oldu?
Bununla ilgili Geçtiğimiz programlarda da
Başkan Bey kötü mü oldu? Yani insanların birbirini anlaması açısından öyle değil mi?
hayır.
Bir bu kadar kutuplaşmanın getirdiği durumda bir Saadet Partisi ile bir CHP'nin aynı masada milletin, memleketin, insanı için bir gayret içine girmesi kötü mü oldu? Bu ne kadar güzel bir işbirliği, ne kadar büyük bir dostluk inşa edildi.
Tabii tabii. Onu zaten daha önceki programlarda da konuşmuştuk. Bu altı ayrı görüşten insanın memleket çıkarı için aynı masada toplanabilmesi gelecek nesillere örnek olarak gösterilebilecek bir durum iken ben şunu diyeceğim buradan şu sonuca varacağım.
Evet yani. Tabii.
Hala bakın bugünün şartlarında biraz önce saydık ya, bugünün şartlarında hala bazen çok nadir de olsa ben onlara çok cahil diyorum. Biz seçmenle buluştuğumuzda ha siz şu PKK ile beraber altılı masa kurduydunuz bir 7. ayağı PKK'ydı falan diye seçmen <laughs> kriteri var. Yani bugün diyorlar bunu. Efendim PKK yoktu orada, yani HDP yoktu.
Allah Allah.
Nasıl yoktu? Masanın altındaydı diyorlar. Ya tamam, bizim orada masanın altındaydı. Şimdi çıktı masanın üstüne. El üstünde tutuyor MHP ile AKP bunu. Ona ne dersiniz? O diyor bir devlet aklıdır. Yani buna da mı itiraz ediyorsunuz diyen bir seçmen kitlesine karşı siyaset yapıyoruz. Bu memleketin yönetileceği.
Bir şey Başkan Bey, yani bu niye öyle? Ya o at gözlükleri ve bu bakış açısı seçmendeki oradaki kırılma eşiği nedir? Niye insanlar bunu yani bu kadar kapalı, bu kadar etrafları dikenli tellerle çevrilmiş gibi sanki. Niye böyle?
Hala
Okumuyorlar mı, izlemiyorlar mı, muhakeme mi edemiyorlar? Yoksa gerçekten bir mental eksiklik mi? Nedir bu?
onu benim siyasal olarak yani yorumladığım zaman seçmen işte Saadet Partisi yıllardır siyasetin içerisinde bir takım argümanları kendi açımdan bulmaya çalışırım. Kendime de bir öz eleştiri çıkartırım. Seçmeni de analiz etmeye çalışırım ama buradaki asıl mesele şu. Bununla ilgili üniversitelerde tezlerin hazırlanması lazım. Bakın akademisyenlerin bu konuda göreve gelmesi lazım.
O kadar değil mi?
Ne diyorum ben size?
Daha doğru.
Diyorum ki bugün bizim tartıştığımız AK Parti'yi tartışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyasetinin yanlışlığını tartışıyoruz. Ama seçmenin bu kritersiz oy kullanma şekli yarın Sayın Recep Tayyip Erdoğan değil de başka birisi gelmiş olsa da bu devam etmesi ülkemiz için tehlike diyorum. Yani asıl söylemek istediğim bu. Bunu da akademisyenlerin, bilim adamlarının tartışması lazım.
Bence de.
Televizyonu açtığımız zaman, tartışma programlarını açtığımız zaman ki haftalardır Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan adli taciz ve Tazyikten bahsediyorlar.
Baskı diyelim. Hı hı.
Ondan bahsediyorlar. Yani maç sunar gibi acaba ne olur? Özgür Özel şunu konuşursa, karşısında Gürsel Tekin şuna cevap verirse falan. Ya ne yapıyorsunuz siz? Olayın bir özüne inin. Bu nedir ya? Bu tiyatro nedir ya? Dünyayı niye bize güldürüyorsunuz? Yani bu nedir? Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Kendi muhalif bir partiye kendi adamınızı başına getirebilmek için onun bir kongrelerini iptal etmek, 8 mahkemeden red olup da 9. mahkeme bir ilçe mahkemesine bu işi alet etmek nedir ya? Bu bir komedi, konuşalım. Biz şimdi nasıl siyaset yapacağız? Yarın bir gün Cumhuriyet Halk Partisi'nin tamam biz bunu hallettik. Sırada hangi parti var? Saadet Partisi. Dur ona da bir dava açalım. Ne diyeceğiz ya? Karşımızda bir hukuk yok. Neye açıyorsunuz diyebileceğimiz bir şey yok. Biz bunu konuşmuyoruz.
Evet.
Özgür Özel şunu dedi, Gürsel Tekin bunu dedi. Yok binaya girerdi, yok girmezdi. Koskoca gazeteciyim diye geçinen insanlar oturmuşlar ekran başına saatlerce bunu konuşuyorlar. Şimdi cahillik,
Yüz karası o çok başka bir şey ya. Yani o meslek açısından utanç verici bir şey biliyor musunuz? Utanç verici bir şey.
işte
Gerçekten bu kadar olamaz yani.
cahilliği arıyoruz ya, şimdi aşağıda aramayalım, biraz da yukarıya bakalım. Ben diyorum bunca ve biraz önce saydığımız ekonomiden eğitime, sağlıktan tarıma, dış politikadan iç politika hepsini saydığımızda sorun var da bunlarla ilgili eğitim almış bilim adamlarımız niye kaka çıkmıyor?
Evet.
Neyden korkuyorlar? Niye okudular?
Büyük bir baskı tabii. Tabii tabii çok büyük bir baskı.
Niye bu mücadeleyi verdiler? Şimdi hepsini çevirsen, efendim ben Allah rızası için işte bu memlekete faydalı olabilmek için bu mücadelenin içerisindeyim. Ya bugün susuyorsan sen bu memlekete faydan yok ki. Konuşun yani bir şeyler söyleyin. Ha, iyi şeyler. Bakın şimdi size kısıtlı sürede bir program yapıyoruz. İyi şeylerden de bahsetmemiz gerekirdi. Evet, Türkiye'nin şu konuda attığı adımı siz şu sorabilirdiniz. Falanca dış politikada aldığı kararı sizce tasvip ediyor musunuz, etmiyor musunuz da konuşabilirdik. Şu anda bizim öyle bir konuşacak durumumuz yok ki.
Yok.
Dış politikada yaptığımız iş bize ne emir olarak dayatılırsa biz onu yapıyoruz.
Evet. Yok.
Bakınız buradan Türkiye'den biz Saadet Partisi teşkilatları olarak 43 tane gemiyi organize ettik. Sumud filosunun içerisine gönderdik. Finansmanını biz yaptık bizzat. Geçtiğimiz bir buçuk ay süresince onunla uğraştık. 2 tane milletvekilimiz, hatta grubumuzun bir milletvekiliyle birlikte, Sema Hanım'la birlikte 3 tane milletvekilimizi oraya gönderdik gemiye binmesi için. Bakınız ulusal basına, ya bir yarım dakika haberi yok mu bunun ya? Hiç ağızlarına almıyorlar.
Evet hiç.
Hiç ağızlarına almıyorlar.
Evet hiç. Hiç almıyorlar.
Ya siz bu kadar mı acizsiniz?
Evet.
Sonra çıkıyor lüzumsuzun birisi, diyor ki güya bana göre lüzumsuz da güya halka mal olmuş birisi diyor ki vatandaşın saf anı, masumane sorduğu bu gemiler niye Türkiye'den kalkmıyor? Hani ey İsrail diyoruz ya, gemileri yollayalım yani dediğinde ona hakaret ediyor. Ben yayında söyleyemem, bu kadar terbiyem müsaade etmez ama Ona hakaret ediyor. Bu adam TRT'de program yapan, topluma mal olmuş. Bugünün akil, bugünün hükümetinin tasviri ettiği akil kesimin başta gelenlerinden bir tanesi. Şimdi biz bunlar iyi şeyler konuşalım.
Bunu bir ayrı programda konuşalım mı başkanım? Şu Sumud'la ilgili gelişmeleri, orada yapılan çalışmaları önümüzdeki günlerde bir başka programda uzun uzun konuşalım mı?
Çok
İnsanlar da ayrıntılarını öğrensinler. Ben çok memnun olurum. Nasıl, ne dersiniz?
tabii ki de.
Çok seviniriz.
Tabii ki de yani o başlı başına yani Türkiye'de hiç konuşulmuyor ama sadece belli başlı bizim TV5 kanalımızda efendim bir Kudüs TV'de orada yayın var.
Evet, evet biliyorum. İzliyorum çocukları. Hı hı.
Başka diğer kanalların umrunda değil, hiç umrunda değil.
Onu bir konuşalım.
İstiyorlar ki İsrail bombalasın, o zaman biz haberlere konu edelim diyorlar.
Tamam.
O yüzden onu başlı başına bir konuşalım inşallah.
Aynen öyle. Peki. Beni bağışlar mısınız? 2 dakika geciktik, açtık süremizi. Ben çok teşekkür edeyim. Sizinle sohbet çok zevkli oluyor.
Ben teşekkür ederim.
Bir daha söyleyeceğim, sizi en arkadaki programları alsınlar da azıcık süreyi uzatabilelim.
Çok sağ olun. Tamam.
Çok müteşekkirim kıymetli vaktiniz için. İyi ki geldiniz.
Estağfurullah. İyi yayınlar diliyorum. Ben de sizinle program yapmaktan çok mutluyum.
Sağ olun. Sağ olunuz. Çok teşekkürler. Sevgili izleyenler, Saadet Partisi Kayseri İl Başkanımız Sayın Erdal Altun canlı yayında Trend Medya'nın konuğuydu. Trend Siyaseti devam ediyoruz. Çok değil, 30 saniye sonra yeni bir konukla karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.